Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben, ben Mete. Bu YouTube kanalımı yenı ve ilk defa açıyorum. İçine çok güzel oyun videoları çekeceğim. Bu oyun videoları trend olan video, oyunlardan Brawl Stars, G T A beş, Zula bun, bunlardan olacak ve çok daha fazla o oyunda olabilir. Tabii ki de tek oyun videoları gelmeyecek. Başka oda vlogları, cezalı challenge'lar filan da gelebilir. Videolarımı beş ve on dakika arasında tutacağım. on dakikayı çok geçmeyecek süresi. Şimdi de size mikrofonum telefondan gel- geliyor. Hiçbir kulaklık kullanmıyorum. Sesim size az gelirse ses düzeyini ortaya alırsanız beni rahatlıkla duyabilirsiniz. Masa üstümün mikrofonda bir sıkıntı var. Ayarlardan açmak ge- gerekiyor. Onu yaptıktan sonra masa üstünde geçip oradan video çıkartacağım. Belki günde iki tane video bile gelebilir. Bunun için abone olursanız videolardan direkt haberdar olursunuz. Şurada bir beş on dakikanızı ayırıp beni izlerseniz çok mutlu olurum. Keyifle izlemeler. Bu videolara çok emek harcayacağım. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.